Bu saate niye açık burası?
Kapalı. Mehmet mutfakta mal diziyor. Ben de geçiyordum. Çağırdı işte. Bir anda kendimi burada buldum.
Saz çağırıyor desene. Babam verdi. Yarın götürüp verirsin patronuna. Abi, yengemden özür dile.
Dinlemiyor ki. Gittim peşinden. Yüzüme bakmıyor. Yine kovdu beni. O kadına hiç bulaşmayacaktın Ömer.
Abi sen de başlama, iyice günah keçisi bellediniz beni zaten. Senin eski sevgilin. Ben olmasam da karşına çıkacaktı zaten. Beni suçlamayı bırak artık.
Bende hiç suç yok diyorsun yani, öyle mi?
Bilmeden hatalı davranmış olabilirim. Ama sen de en başında o kadının kim olduğunu bana söyleyecektin. Saklamayacaktın. Hayırdır bu saatte?
Kim o ya?
Nurhan abla.
Aç aç.
Alo Nurhan abla.
Ömer! Ömer, bu Hakan Nisa'nın eşyalarını kapının önüne koyuyor kardeşim şu an.
Nurhan abla ne diyorsun sen?
Ne oluyor ya?
Hakan ablamın eşyalarını dışarı atıyormuş.
Ne? Şerefsiz. Hadi yürü gel. Yürü gidiyoruz. Yürü.
Biz hemen geliyoruz.
Hah, tamam koş.
Allah'ım yarabbim ya. Hakan vallahi şu yaptığın iş değil birader. Yemin ediyorum iş değil ya şu yaptığın. Yazık günah bunlara para verildi birader. Hakan Allah aşkına biraderim yapma. Bak çok sarhoşsun güzel kardeşim. Lütfen al şunları içeri. Hakan'ım.
Lan yürü git lan. Almayacağım. Bas git.
Yapma. Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yemin ediyorum ruh hastası.
Kaç para bu yumaklar, makaralar. Hiçbir şeyin kıymeti yok.
Ya ha, ya Hakan Allah aşkına ama birader ya. Ya kardeşim bak çok sarhoşsun lütfen.
Ya siz kimsiniz ya? Ne karışıyorsunuz? Burası benim evim değil mi? Ha?
Senin kardeşim.
Tamam, benim evim. O zaman istediğimi yaparım. Siz hangi hakla bana karışıyorsunuz lan?
Kardeşim biz senin komşunuz. Komşuluk ne güne var? Komşuluk böyle günlerde devreye girer. Kardeşim devreye giriyoruz. Yapma diyoruz. Sarhoşsun diyoruz.
Şuursuz herif! Polis çağıracağım şimdi ben.
Çağır lan. Çağır lan git, kimi çağıracaksın?
Tamam.
Çağıracağım.
Anne lütfen.
Anne ne yapıyorsun?
Anne sen de at bir kova benzin, tutuşsun iyice burası. Lütfen.
Polis çağıracakmış.
Hakan, Hakan, Hakan.
Çağır. Oğlum bak bunlar var ya.
Hakan.
Bunlar,
Ay ay ay
Hakan.
bunlar çöp
ay.
Hakan.
lan çöp çöp.
Hakan.
Tamam mı?
Tamam anladım.
Kapımın önüne çöp atıyorum ya. Atamaz mıyım ya ben? Kapımın önüne çöp atıyorum çöp. Siz ne karışıyorsunuz bana ya? Oğlum bak ben bu eşyaları istemiyorum tamam mı? Hatta ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben o kadını da evimde istemiyorum.
Söyle kardeşim.
İstemiyorum ya. İstemiyorum.
Anladım. Anladım kardeşim. Anladım kardeşim.
Yok iyice delirmiş bu. Vallahi kafa gitmiş manyamış iyice.
Hayır sen bunun ne zaman akıllı bir hareketini gördün ki zaten. Bir de çok sarhoş.
Ömer bir an evvel gelebilse de bu manyak evi boşaltmadan yetişebilse.
Ev benim diyor ya, manyak herife bak.
Al bunları da topla.
Hakan.
Yapma.
Hakan yapma kardeşim.
Yap.
Bunu da topla.
Hakan yapma bak lütfen yapma.
Bunu da topla.
Hakan yapma lütfen Allah aşkına yapma. Güzel kardeşim ayakta duramıyorsun yapma.
Ya bırak ya.
Ruh hastası manyak herif.
Bütün apartmanı topladın ya. Ya bütün apartman burada ya.
Ay gürültüye bak.
Ya çıksana oğlum dışarı. Çık diyorum lan. Çık!
Lan bir git lan. Vallahi buradan bir tane vururum sana ağzını bunu dağıtırım senin ha. Burası benim evim. Hiçbir yere gitmiyorum lan.
Bak bana bir daha küfür edersen kırarım çeneni. İndir lan elini.
Kırarsın. Ha.
İndir elini.
Ha.
Ortamı inlettiniz ya. Gece körü. Ayıptır ya.
İzzet abi, İzzet abi.
Ay İzzet abicim sarhoş değil zurna görüyorsun sen de
Rüsva olduk işte, rezil rüsva olduk.
Aa!
sarhoş.
Yalana bak be. Ne sarhoşu ya? İzzet beyefendiciğim. Bunlar zorba. Zorba bunlar. Haneye tecavüz ediyorlar. Hepiniz tanıksınız. Siz de tanıksınız. Sen de tanıksın. Sen tanık olmasan da olur.
Pis herif.
Ev sahibim gecenin bir köründe beni kapı dışarı etmeye çalışıyor. İnsanlık mı bu?
Ya bırakın girsin evine.
Ay aşk olsun Aysun abla sana da.
Ya Aysun abla Allah aşkına ya. Ya bırakın evine girsin diyorsun. Ya görmüyor musun rezilliği? Bütün eşyaları dışarı attı Aysun ablacığım ya.
Baksana.
Sarhoş kafayla dinlemiyor ki bizi.
Atacağım. Hepsini atacağım. Daha bir sürü eşya var. Hepsini atacağım. Ne var? Gel de engelle. He?
Bak Nurhan, ben bunun gerçekten kafasını gözünü patlatırım bak.
Bir de seninle uğraşmayalım şimdi.
Ben bunun kafasını gözünü patlatacağım şimdi. Çık lan!
Hayır.
Polis!
Dur, bırak.
Çık dışarı! Çık!
Adamı öldürüyorlar! Polis!
Allah kahretmesin ya.
Adam dövüyorlar!
Ne oluyor burada? Bir çekil, çekil.
Allah kahretmesin ya.
Ne oluyor?
Alın Ömer bunu ya.
Gel lan buraya, gel. Gel buraya, gel buraya, gel.
Vallahi.
Ne oluyor lan?
Gel buraya. Kanın sülük seni.
Bırak lan beni. Asıl sülük sizsiniz lan.
Ne diyorsun lan sen?
Ne var lan ne var? Yalan mı oğlum? Ha? Yalan mı? Ulan sizin yüzünüzden işimizden olduk be. Gidip o vicdan karısına yapışmadınız mı lan siz ha?
Ne diyorsun? Ne diyorsun lan sen?
Tahir, Tahir yapma. Yapma çok sarhoş. Yemin ederim çok sarhoş.
Yemin ederim çok sarhoş.
Yalan mı oğlum ha? Lan abi kardeş gidip o vicdan karısına dadanmadınız mı lan siz?
Kes lan sesini.
Pislikler sizi, iğrenç insan.
Tahir lütfen.
Kes lan sesini.
Lan sen, sen ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan sen ha?
Tahir! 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 Mehmet abi!
Vur lan vur vur.
Mehmet abi tut şunu ya. Tut şunu abi.
Sen iyi vuramıyorsun gerçi ama ben bunların hepsini not ediyorum, yazıyorum buraya. Oğlum sizin burnunuzdan var ya fitil fitil getireceğim. Bitireceğim lan sizi, perişan edeceğim sizi.
Kimi tehdit ediyorsun lan sen?
Seni.
Sen ateş olsan cürmü kadar yer yakarsın. Biz senden mi korkacağız? Şimdi beni dinle. Defolup gideceksin buradan. ABLAMDAN da uzak duracaksın, anladın mı beni?
Ömer.
Anlamadım.
Ömer. Yemin ederim çok sarhoş kardeşim. Fatma burada, Fatma burada lütfen. Yemin ederim çok sarhoş kardeşim, bırak.
Anlatsana lan. Şş, oğlum anlatsana lan.
Lütfen. Kaşıma, kaşıma.
Şş, süt tozu. Ne oldu oğlum?
Kaş, kaşıma.
Kaynanandan mı korkuyorsun lan? Ay Reşat'ın çocuklarının haline bak. Ne pislikler, ne pislikler.
Sen ne diyorsun lan sen?
Kaşıma.
Var ya lan.
Tahir! Tahir yapma! Tahir yapma! Lütfen yapma. Sarhoş diyorum, yapma.
Defol git sen de buradan hadi. Defol git.
Git buradan. Belanı mı arıyorsun sen? Git, bir daha da geri gelme.
Bir dakika ya. Şş. Burası benim evim. Siz hayırdır lan?
Hakan!
Ben o kontratı Nisa'yla yaptım.
Hakan!
Seninle değil.
Ha, ben kocasıyım be.
Değilsin artık. Hiçbir şey değilsin. Hadi yürü git buradan.
Allah Allah.
Hakan! Hakan lütfen. Bak seni çiğneyecekler burada. Parçalayacaklar seni lütfen git. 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 Git.
Görüşeceğiz.
Git artık git hadi.
Bitmedi oğlum.
Ya git!
Bitmedi lan!
Dağılın siz de. Film mi çeviriyoruz burada?
Hadi. Hadi abi hadi hakkını helal et abi. Hastasın bak lütfen yorma kendini.
Olanlar için üzgünüm Fatma Hanım. Özür dileriz.
Özürle mözürle olacak şey değil bu. Sizin ailenize bulaştığımızdan beri biz normal bir gün görmedik ya. Hep böyle seyirlik. Her gün bir olay, her gün bir kavga, itiş kakış. Bıktım, yemin ederim bıktım ya. Ya siz ne belalı bir aileymişsiniz ya.
Tamam anneciğim tamam gel biz girelim içeri hadi tamam.
Toplayın buraları da, her şey dışarıda böyle.
Toplarlar anneciğim onlar şimdi tamam gel girelim.
Her yer pislik içinde, buraları sonra temizle Nuran.
Ben her yeri silip süpüreceğim anneciğim. Gel girelim biz içeri girelim.
Geleceğim ben. Bağırmasın, bağırmasın.
Tamam hadi aralık bırakıyorum kapıyı.
Tamam.
Kusura bakma abi sen de.
Ya yok be birader ne kusuru kusurlu bir şey mi var ortada? Hayır bu sarhoşla ne yapacağız biz Ömer? Ya biz bundan ne zaman kurtulacağız abi?
İnşallah geri dönmez.
Hele bir daha dönsün var ya, o zaman elimden kimse alamaz işte.
Tahir ne olur sakin olacak bak. Senden rica ediyorum şu sinirlerine birazcık hakim ol lütfen. Kendini kaybediyorsun. Lütfen. Hadi ben de yardım edeceğim size. Toplayalım şurayı.
Sağ ol abi.
Estağfurullah kardeşim.
Uzatın siz bunu. Hadi.